Survivor All Star en kaoslu sezonlardan biri olurken Haberler.com'a konuk olan Berna Canbeldek kavgaların kurgu olup olmadığını açıkladı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Berna Canbeldek 1989 yılında dünyaya gelmiştir. State School of Ballet and Acrobatics, Berlin ve Transform Acting School Berlin'de eğitim alan Canbeldek dans, akrobasi, şarkı söylemek, piyano, at binme ve inline skates ile ilgilenmektedir. Türkiye'den Almanya'ya göç eden ailesiyle birlikte Berlin'de yaşamaktadır. Berna Canbeldek 2012 yılında Yetenek Sizsiniz yarışmasına katılarak geniş kitleler tarafından tanınmıştı. Ardından Survivor 2014 and 2015 Ünlüler Gönüllüler yarışmasına da katılan Canbeldek, özellikle 2014'teki performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Ancak Survivor 2014'te Sahra ile yaşadığı bir kavga sonrasında diskalifiye edilerek adadan ayrıldı. Almanca, Hollandaca ve İngilizce gibi dillerde iyi derecede iletişim kurabilen Berna Canbeldek, 2017'de Acun Ilıcalı tarafından hazırlanan ve sunulan Boksun Yıldızları programında da ringe çıktı. 2018 yılında da Survivor'a katılan Berna, parkurda yaşadığı talihsiz bir sakatlık nedeniyle yarışmadan ayrılmak zorunda kaldı. Berna Canbeldek'in Survivor maceraları hem başarıları hem de yaşadığı zorluklarla dolu bir serüven olarak hatırlanıyor. Kaosun asla son bulmadığı Survivor All Star'da kavgalar yarışmalardan daha fazlaydı. Tartışmalar her sezon olsa da bu sezon ipin ucunu kaçıran yarışmacılar diskalifiye olmaya varana kadar kavga ederken söz konusu kavgaların kurgu olduğu iddia edilmişti. Haberler.com'a konuk olan Survivor Berna, Survivor'daki kavgaların kurgu olup olmadığına yanıt verdi. Acun abi asla şiddeti sevmez. Bir kavga olduğunda hemen durdurmaya çalışır. O yüzden kurgu olamaz. Acun abi bunun karşısına çıkar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.